Bizim dostumuz Allah'tır, Resulüdür ve müminlerdir. Bunların dışında olan gayrimüslimleri sırdaş edindiğimiz zaman, bir dost edindiğimiz zaman, çünkü bu sırdaşlığın, dostluğun, muhabbetin, sevginin böyle varacağı nokta kalpte onların dinlerine, batıl olan dinlerine karşı bir meyil, onların örf ve adetlerine, bayramlarına karşı bir meyil olacağından dolayı büyük bir imani tehlike var. Bunun için Rabbimiz kırmızı çizgiyi çizmiş. Ey müminler, sizin dostunuz Allah'tır, Resulüdür ve müminlerdir. Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Kim onları dost edinirse o da onlardandır. Sonra ne buyurdu Rabbimiz ayet-i kerime biterken? İnna Allaha la yehdil kavmez zalimin. Muhakkak ki Allahu Teala zalim olan topluluklara hidayet vermez. Şimdi demek ki Rabbimizin dediğini yapmazsak zalim konumunda oluruz ki hidayetten de mahrum kalırız. Allah göstermesin, hidayeti olmayan en büyük perişanlığı yaşar ki hidayeti olan cennete gider, hidayeti olan Allah'ın rızasına nail olur, hidayeti olanın ahirette yüzü gülmüş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi birer mümin olarak, birer Müslüman olarak İslami kimliğe sahip olan ve hidayet üzere olan kullarından eylesin.